Bir bisiklet üstünde tüm dünyayı dolaşabilir. Başka başka yerlerde yeni insanlarla tanışır. Mouk Mouk, Alaska'dan Kanada kutuplarına kayar. Mouk Mouk, gördüklerini anlat. Mouk Mouk, Madagaskar adası, Sahra çölü kumları. Mouk Mouk, gördüklerini anlat. Gördüklerini anlat. Gördüklerini anlat.
Kaplumbağa zamanı. Merhaba Mita, Poto.
Aa, Mouk bağlandı. Merhaba Mouk, hala Madagaskar'da mısınız?
Aha, adanın güney tarafındayız. Nasıl gidiyor peki?
Hiç sorma. Bu gece kuzenim bizim eve yatıya geliyor. Ve şişme yatağı şişirmek saatler sürüyor.
Sana kolay yolunu gösteririm demiştim.
Yatak şişirmenin mi? Sen mi? Sürekli bana neyin nasıl yapılacağını söyleyip duruyor. Bir yatağı şişirmenin tek bir yolu vardır, öyle değil mi?
<laughs>
Komik olan ne şimdi Çavapa?
Bir şey yapmanın her zaman birden fazla yolu vardır.
Bu defa neler yaptınız bakalım?
Hadi anlat Mouk.
Kumsala gitmek istiyorduk. En kestirme yolu bulduğumuzu sandık ama...
Hey! Dikkat et Mouk! Bu bölgede toprak kayması olabileceği yazıyor.
Ama en kestirme yol bu.
Ah, şu kaplumbağaları bugün görmek zorunda mıyız sanki?
Yeşil kaplumbağalar yumurtalarını sadece bu sahile bırakıyor. Anosi'nin dediğine göre yavrular bugün çıkıyor. Acele etmezsek onları hiç göremeyiz. O manzaranın fotoğrafını çekmek istiyorum. Woohoo!
Ah!
Anosi nerede? Bizi burada bekleyeceğini söylemişti.
Acaba hangi yolda bekliyor?
Mouk, Çavapa.
Anosi!
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba çocuklar. Kusura bakmayın geciktim. Yolculuğunuz iyi geçti mi?
Hı hı.
Evet, sağ ol. Kaplumbağalar ne tarafta?
Kumsal bu tarafta ama...
Harika, hadi gidelim.
Hey bekle. Bir dakika, bilmeniz gereken bir şey var, dur.
Mouk hep böyle mi yapar?
Yakında alışırsın.
Ama ona Fadi'nin ne olduğunu söyleyecektim.
Fadi mi? Neymiş o? Hayvan falan mı? Korkunç bir böcek mi?
<laughs> Hayır değil. Yerli halkın gelenekleri.
Oh neyse.
Hadi Mouk'u takip edelim. Fadi konusunu yolda anlatırım.
Umarım yavruları kaçırmayız.
Ziyaretçilerin Fadi'ye uymaları gerekmiyor ama yerliler genellikle bütün adetleri uygular.
Fadi acı veren bir şey midir?
<laughs> Hayır değil. Aslında Fadi bazı şeyleri daha farklı ya da karmaşık bir şekilde yapmak manasına gelir. Kırmızı renkli bir şey giymemek gibi.
<laughs> Çok ilginç. Sence yavrular çıkmadan oraya yetişebilir miyiz?
Aa evet, kesinlikle.
<laughs> O zaman bizim aceleci beyefendiye küçük bir numara yapabiliriz ha, ne dersin?
Manua Ahoana.
Manoa Aho Ana.
Manoa Aho Ana. Çok memnun oldum.
Sen Mouk olmalısın. Anusi sizden çok bahsetti. Kaplumbağaları seyretmek için gelmişsiniz.
Evet.
Harika bir manzaradır. Göreceksin. Aa, Anusi.
<laughs>
<laughs> Sonra bize küsmez değil mi?
Aa, hayır. Mouk mizahı çok sever.
Hey Mouk, kuzenim Macunga ile tanışmışsın.
Manoa Ahoana.
Çavapa, bu benim annem.
Manoa Aho Ana.
Tanıştığımıza sevindim. Şuna bak, ne kadar büyük bir sepet. Bunu siz mi ördünüz?
Evet, biz ördük.
Harika.
Siz de kaplumbağaları görmeye gelecek misiniz peki?
Gelemeyiz. Başka işlerimiz var.
Pekala, hadi gidelim çocuklar.
Yo yo yo, hayır hayır hayır. Öyle hemen gidemezsin Mouk, olmaz.
Ha, bir sorun mu var?
Fadi.
Kesinlikle, deminden beri bunu söylemeye çalışıyordum.
Fadi mi? Fadi de kim?
Kim değil, ne? Yerel adetlere Fadi denir. Her köyün kendine has kuralları vardır. Yani ne yapıp ne yapmayacağını belirleyen kurallar.
Ve kurallara uymamak çok ayıp kabul ediliyor.
Ama siz ziyaretçi olduğunuz için...
Ve biz ziyaretçi olduğumuz için
Hı?
Hı?
ne yapmamız gerektiğini Anosi söyleyecek.
Peki ne yapmamız gerekiyor?
Adetlerimize göre ziyaretçilerin köye gelir gelmez burada yaşayan biriyle hediye değiş tokuşu yapmaları gerekir.
Yani birine bir şey vereceksin. Sırt çantanda neler var Mouk? Bisikletini vermeye ne dersin? <laughs> Şaka yapıyorum. Seyahat oyunlarına ne dersin?
Olmaz. Henüz hepsini oynamadık. Bir dakika bakayım. Heh, el fenerini verebiliriz.
Güzel.
Ama ya bize gerekirse?
Biz de yenisini alırız. Hiç önemli değil. Bu senin olsun.
Oo, teşekkür ederim.
Harika bir hediye. Sağ ol Mouk.
Önemli değil. Artık gidebilir miyiz peki? Ha?
Henüz değil.
Yine ne oldu? El fenerinde bir arıza mı var yoksa?
Hayır, fener gayet iyi çalışıyor. Ama biliyorsun bizim başka fadilerimiz de var.
Buraya gelen ziyaretçileri doyurmadan bırakmayız.
Ama hiç zamanımız yok.
Doğrusu ben bu adeti çok sevdim.
Buyurun, biraz koba yiyin.
Koba nedir?
Buraya has bir yemek.
Yemek. Harika, nefis.
İşte koba.
İçindeki şey muz mu?
Evet, fıstıklı ve pirinçli.
Deniz ürünleri salatası, Hindistan cevizi ve guava. Afiyet olsun.
Hepsi çok nefis görünüyor ama... Çok naziksiniz hanımefendi. Ama burada kalıp bunları yersem...
Ha, yavruların çıkışını kaçıracaksın biliyorum. Endişelenme, önemli olan sunulan yiyecekleri kabul etmektir. Yani hepsini burada yemeniz gerekmiyor o yüzden.
Yani kumsalda piknik yapabiliriz öyle mi?
Elbette. Hiç sorun değil.
Oh, teşekkürler. Hadi daha kaplumbağaları çekeceğiz.
Durun.
Uh-oh, bir fadi daha.
Evet, aslında tam değil.
Hı? Peki o zaman ne?
Daha ilk fadiyi tam olarak yerine getirmediniz.
Ama ona el fenerimi verdim, unuttun mu?
Çift pille çalışan çok kaliteli bir fenerdir.
Fadi'ye göre hediye değiş tokuşu yapman gerek. Sen Macunga'ya bir fener verdin.
Şimdi benim sana güzel bir hediye vermem gerekiyor. İşte harika bir rafya sepeti.
Sağ ol ama bisikletimiz için biraz fazla büyük olabilir.
Harika. İçine piknik yiyeceklerini koyabiliriz.
El yapımı, kaliteli rafya ile örüldü. Çok kullanışlıdır.
Teşekkürler. Şimdi gidebilir miyiz? Ama burada hiçbir şey yok.
Aa, olamaz. Geç kaldık. Anosi bize zaman var demiştin hani.
Merak etme, geç kalmadık. Yumurtalar hala kumda gömülü. Deniz çekildikten sonra çatlamaya başlarlar. Biz de beklerken oturup yemeğimizi yiyebiliriz.
Aa, evet. Yavrular henüz çıkmamış.
Kestirme yoldan gelseydik daha uzun süre beklemek zorunda kalacaktık.
Ama Fadi yüzünden gelemedik.
Aslında gelebilirdik.
Ne? Yoksa Fadi bir şaka mıydı?
Hayır, fadiler çok önemlidir. Ama ziyaretçilerin onları uygulaması gerekmez.
Peki ya köyde olanlar? Verdiğim fener, sepet, piknik. Bütün bunların hepsi şaka mıydı?
Aha.
Kaplumbağaları kaçıracağımızı düşündüm.
<laughs> Sana açıklamama fırsat vermeden bisiklete binip son hızla köyden uzaklaştın.
<laughs> Her neyse, bence güzel bir maceraydı. Ayrıca Anosi'nin ailesiyle tanıştık. Bu çok nefis. İyi ki Fadi var. <laughs>
<laughs>
Gördün mü Anosi? Sana Mouk'un şaka kaldıran biri olduğunu söylemiştim. <laughs>
Aa bakın.
Kaplumbağalar!
Kaplumbağalar!
Harika. Hadi çabuk.
Dur, dikkatli olmalısın. Çok yaklaşırsan onları korkutabilirsin.
Hey, burası harika. Her yeri görebiliyorum.
Ama ben yakın çekim yapmak istiyordum. Hı? Belki kaplumbağa taklidi yapabilirim.
Hı?
Hı?
<laughs> Kaplumbağa taklidi yaparken fotoğraf çekmek. Doğrusu çok eğlenceli bir yöntem bulmuşsun.
Değişik yöntemler sana göre değil Poto. Sen hep kendi bildiğini okursun.
Ha, peki o zaman şunu kendi yönteminle şişir de görelim.
Israr ediyorsun. Tadam!
Biliyor musun? Senin yöntemin de hiç fena değilmiş. <laughs>